Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami. Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Güneşten korunmaya çalışmanız gerekiyor. Ama yanlış mıyım arkadaşlar? Türk olsa ya da Türkiye'de böyle bir şey olsa. Kızıldeniz'deyiz arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Video.
<laughs> Ah, video.
Yeah.
<laughs> No photo.
No photo.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Uh, what's your name?
<laughs> Vera.
Fera.
Ja.
Fera, Hollanda'dan. From Hollanda.
Evet.
Ee, daha önce Mardin'e gelmiş. Ee, Mardin'de sirk izlemiş ya da yapmış. Tam onu anlamadım.
Sirkana'da.
<laughs> Evet.
<laughs>
Gaziantep'i biliyor. Ee, yakın yerler olduğunu Mardin'le. Peki e, Türkçe hangi kelimeler speak konuşabiliyorsun?
Çok az. <laughs>
Neler var Türkçe? Evet, hayır, teşekkür ederim.
Evet, evet.
Ya.
<laughs> Share, top, daire yap.
<laughs> İyi günler. Oh.
<laughs>
<laughs> Very good. Very good.
No, enough, no.
<laughs> Ya ya. Güzel, anlıyorum.
Enough, enough.
Israrla benimle e, Türkçe konuş diyor arkadaşlar. Yıllar önce Türkiye'ye gelmiş. Çok kısa kalmasına rağmen bakın bir sürü kelime öğrenmiş. Beni de zorluyor. İngilizce değil benimle Türkçe konuş diye. Bayağı da değil.
<laughs> Türkçe çok çok az.
Evet.
<laughs>
<laughs> Türkçe çok az.
Evet.
Ee, one English.
Engli- uh, one Holland, Holland.
One Hollanda.
Aha, evet.
Ee, biraz Flemenkçe.
Aha.
Okay. Next.
İngilizce.
İngilizce.
Ee, Almanya, okey.
Başka.
Mhm.
Germany.
Aha, evet.
Ay, Almanya. üç.
Ee, Fransa, hmm, ya anlıyorum.
Little little. Anlıyor.
<laughs> E, um, I can speak.
Konuşamıyorum.
E- Evet, evet.
Speak. Evet.
But yavaş yavaş.
Okay, <laughs> yavaş yavaş.
<laughs>
Fransızca anlıyorum ama e, az konuşabiliyorum diyor. Fransızca dörde.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am uh, avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi. O sorayım mı?
Ee, başka çok değil, çok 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 az.
Çok çok az.
Türkçe çok az, e, İspanya çok az, İtalya çok az.
Türkçe. <laughs> İspanya, İtalya.
<laughs> But çok.
Oo.
Ah,
altı, yedi. Ee, Turkey, where, uh, where are you sitting?
Mm. Ah, learn?
Turkey.
Ah, but uh, uh, Mardin'de, but um, şimdi Hollanda'da.
Mardin. Hollanda'da.
Evet.
Oh, okay.
Maybe uh, üç uh, sene önce Mardin'de.
Three years. Vay, back.
Evet. <laughs>
Hmm, okay, very good. A- anladım. Şimdi e, you go where is
Bosnia.
Bosna next?
Uh, uh, Croatia. Croatia.
Croatia.
Evet. Ko Croatia?
Croatia. No.
No.
Next.
<laughs> Lord. Uh, İspanya.
İspanya.
Evet.
Okay.
Next.
Next.
Evet, Hollanda'da.
Hollanda. <laughs>
<laughs>
Okay.
Evet. E sen?
E, Ben I am e, Bosna, Belgrad, e, Belgrad, Makedonya, Üsküp, Kosova.
Aha, evet. Aha. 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 Wow.
Yeah. <laughs> E, Balkanlar.
<laughs> Büyük. Uh, aha.
Yeah.
Aa, süper.
E, sonra Turkey, İzmir.
İzmir. Mhm.
İzmir?
Mm, no.
Hmm.
Hayır.
İstanbul, Small İstanbul.
Mhm.
İzmir.
Ah, aha.
Yeah.
<laughs> Nice. İstanbul uh, çok büyük.
Çok büyük.
<laughs> Evet.
Big.
Aha, super big.
<laughs> Big city. Mega center.
Aha.
Yeah. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Bye.
Bye. I think we go.
sekiz tane dil açıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, gidiyoruz otobüse arkadaşlar. Görüşürüz. Goodbye. Evet, Mostar'dayız. Yalnız e, sınırdan gelirken otobüs şoförü kızdı bana. Kaydı kapat, kamerayı kapat dedi. beş yüz deyip durdu. Yani beş yüz euro mu cezası var dedi. beş yüz kendi para birimlerimi kastetti, anlamadım. Cezası varmış. Üzerine de alırlar dedi kamerayı.
Tamam dedim, kaydı kapattım. Bir daha sınır kapılarında toplara girmeyeceğim. Hani geçişlerin çok problemli olduğunu zannediyor millet. Öyle olmadığını göstermek için aslında çekiyorum. Yine geçerken hiçbir problem olmadı. Kimse ee, şey yapmadı, sıkıntı çıkarmadı arkadaşlar. Arkadaşımız gidiyor. Tam bir gezgin. Sonra otobüste şarj istedim. Telefonu şarja takabilir miyim dedim. Diğer otobüslerde takıyordum. Bana kızdığı için hayır dedi. Taktırmadı. Ama arka koltuktaki başka bir kadın turist sağ olsun şarj kutusu varmış yanında. Power'ını bana verdi. Yolda telefonumuzu şarj edebildik. Yani kimisi yardım yapabilecekken yapmıyor. Kimisi yardım yapmak zorunda değilken yardım ediyor. İnsanlar değişken gördüğünüz gibi. Aslında kimse kimseye yardım etmek zorunda değil ama yardımsever olmak zaten zorunda olmadan bir şeyleri yapınca insan medenileşmiyor mu? Ben öyle düşünüyorum. Bir şey yapmak zorunda olursan zaten bu mecburluk durumu oluyor. Farklı şeyler ikisi birbirinden. Şimdi bir Saraybosna'ya da kaçta gidiyormuş onu öğrenelim. Öyle buradan ayrılalım. Hazır terminaldeyken artık tecrübe ediniyorum. Diğer seferleri de öğrenmek gerekiyor. Evet, Saraybosna'ya da aldık ee, bileti akşama. Akşama kadar biraz Mostar'ı gezeceğim. Ee, yaklaşık on üç euro aldı ücret olarak. Sonra dedim ki çantamı da bırakabilir miyim? Evet dedi. iki euro da çantayı aldı. Yani yardımcı olmaları güzel, anlaşmaya çalışmaları güzel ama ekstra her talebinizde <laughs> ekstra bir ücret. Burası böyle. Bakın bu konuda da biz daha iyiyiz. Tabii. Nasıl onların bize göre artıları varsa bizim de onlara göre artımız var.
Biz böyle ufak tefek şeyler için, yani bilet almışsın aynı firmadan, düşün. Uçacaksın ya da e, otobüste seyahat edeceksin, para vermişsin. Para verdiğin yere biz mesela çanta bırakırsak, emanetçiyi kastetmiyorum. Kendi sefer yapacağımız çantayı bırakırsak bizden para almıyorlar. Benden daha almadılar. Ama burada ekstra ondan da ücret alıyorlar. Olsun, alsınlar. Yanımızda saatlerce sırtımızda çantayla gezmekten iyidir. Evet. Budva'da dikkatimi çekmişti arkadaşlar. Ee, insanlar spor yapıyor. Budva'da dün ne kadar yağmurluydu görmüştünüz. O yağmura rağmen gerçekten e, spor yapıyorlar. Yağmurun altında bile koşuyorlardı. Spor yapanları görmek güzel.
Bakın bunu sevdim gerçekten. Cami ile kilise yan yana. İşte tüm insanlardan, tüm dünyadan beklediğimiz uygarlık. Farklı dine mensup insanlar bir arada ibadethanelerinde ibadetlerini yapabilmeliler. İleride yine bir cami. Bakın. İleride yine bir kilise. Ve yurt dışımıza çıktığımızdan beri dikkat ettiyseniz hala korna sesi yok. Trafiğin içinde o kadar yürüyorum. Korna sesi duyamıyorum arkadaşlar.